Haftanın konu haftanın güncel konu ve konuklarıyla haftanın konu
Güncel konu ve konuklarıyla güncel konu ve konuklarıyla Raif Kurkul'la Haftanın Konuğu başlıyor.
haftanın haftanın konuğu başlıyor.
Bir hafta aradan geçtikten sonra sevgili dinleyenlerimiz, Haftanın Konuğu adlı yayınımızda yine birlikteyiz. Birlikteliğimizde bizimle birlikte Ahmet İGCİLER olacak, araştırmacı yazar. Biz kendisine bir hoş geldiniz demek istiyoruz ilk başta.
Hoş bulduk efendim.
Ve hemen de anlatalım. Dün Prizren'de epeyce bir kalabalık bir telaş vardı. Bugün de artık geleneklerimize uygun bir şekilde evlerde Hıdrellez kutlandı. Bu vesileyle sizi davet ettik. Sizin bu çalışmalarınızdan faydalanacağız. Biraz da bu geleneklerimizden söz edelim.
İlk önce programınıza beni davet ettiğiniz için sizlere, tabur komutanlığını, komutanlarımı, hepinize, Mehmetçiklere teşekkür etmek istiyorum. Hıdrellez dediğiniz zaman bu konu çok, çok geniş anlamlı bir konudur. Buna girmeden önce, yani Hıdrellez nedir diye anlatmadan önce benim uzun yıllık bir araştırma çalışmalarımdan bir özet olarak çıkarmaya çalışacağım ve sizlere Hıdrellez ve diğer bahar bayramları hakkında kısaca bilgiler vermeye çalışacağım.
Peki o zaman şöyle başlayalım. Bahar bayramları denince akla ne gelir ilk önce?
Bakın şimdi benim uzun yıllık çalışmalarımın süresince edindiğim bilgilere, topladığım malzemelere göre insan topluluğunda, bütün dünyada herkesin bildiği bir gerçektir ki insanlar arasında kutlanılan bayramlar üç kategoridedir. Birincisi ferdi bayramlar, ikincisi dini bayramlar ve üçüncüsü milli bayramlardır. Peki bu ferdi bayramlar nedir diye ilgilenen olur.
Evet.
Açıklayayım. Ferdi bayramlar çocuğun doğması, sünnet düğünü ve evlenme düğünü diye sayılmaktadır. Müslümanların Ramazan ve Kurban Bayramı dini bayramlar kategorisine girmektedir.
Dini bayramlarda.
İşte bu bayramlarımız yani ikinci kategoride olan dini bayramlardır. Milli bayramlar ise her devletin kendine özgün olan ve belirli günlerde kutlanılan bayramlarıdır.
Evet.
Lakin bu bayramlar dışında halk hayatından, hayat felsefesinden, insan vicdanından doğmuş, doğanın de- değişmesinden kaynaklanan ve toplu, toplumun malı olmuş bahar bayramlar vardır. Demek ki biraz önce saydığım bu üç kategori bar, bar, bayramların dışında, yani doğanın nefes almasından, insan e, insanın topluca kutladığı ve şey doğayla kavuş, doğayla kavuştuğu e, günlere bahar bayramları denilmektedir. Benim uzun çalışmalarım süresince bu bayram, bahar bayramların üç kategorisi en büyük ilgimi çekti.
Evet.
E, onlardan birisi e, yirmi bir yirmi iki e, Mart Mart'ta Mart'a ulaşan Nevruz Ergenekon Bayramı'dır.
Sultan Nevruz,
İkincisi işte bugün kutladığımız e, Hıdrellez Bayramı ve yirmi üç Mayıs'ta kutlanılan e, Hıdır Nebi Bayramı'dır.
Hıdrellez. Evet.
Şimdi Prizren'de, özellikle Kosova'da e, benim e, araştırma çalışmalarıma sığdırdığım daha birçok küçücük bahar bayramları vardır.
İsterseniz onları da analım. Prizren'in ayrı bir özellikleri var. Bahar bayramlarının çokluğu da var. Ama galiba onların çoğu unutuluyor.
E, bu üç, biraz önce saydığım üç genel ana bayramlar dışında Prizren'de kutlanılan ve bizler de bugüne kadar yaşadığımız, e, gördüğümüz bu bayramlar arasında şunları saymak istiyorum.
Hı hı. Ana bayramlar. Hı hı. Evet.
Bir, birincisi cemrelerdir.
Hı hı.
Yani bildiğimiz gibi yirmi, yirmi Şubat'ta ilk cemre havaya düşer. yirmi yedi Şubat'ta suya düşer ve altı ya da yedi Mart'ta toprağa düşer. Peki nedir bunlar? Bu cemre yani havaların ısınmaya başladığını müjdele, müjde, müjdeleyen günlerdir.
Evet.
İşte bu günler geldi, gel, gel, gelince ve kutlanınca artık insanlarda başka bir neşe, bir sevinç, doğaya kavuşma sevgili, doğaya doğaya kavuşma sevgisi başlar.
Ruhsal değişme <laughs> oluyor. Kıştan kurtulduk diye.
İşte ondan ötürü cemrelerin gelişini halk ayrı bir özellik, bir bahar, bahar bayramı olarak kutlamaktadır.
Evet. Özellikle de yaşlılar sabırsızlıkla beklerler.
Evet, yaşlılar sabırsızlar.
Cemre düşsün de bir kurtulalım artık falan.
Evet, çünkü onlarda çeşit romatizma ağrıları falan.
Evet. Evet, evet.
İkinci bahar bayramı, gene küçük bir bahar bayramı olarak ister Kosova'da, ister Prizren'de, ister İslam ve Türk dünyasında kutlanılan Kocakarı Soğukları dediğimiz bahar bayramıdır.
Hı hı.
Ki bu bahar bayramı her yılın on bir Mart tarihine rastlar ve altı gün sürer.
Sürer, evet.
on bir Mart ile on dört Mart arasında, daha doğrusu on dört Mart tarihinde Prizren'de, özellikle Prizren'de yıllarca, belki de asırlarca kutlanılan Daltulum adını verdiğimiz bir bahar bayramıdır. Ki bu bahar bayramı, Daltulum Bahar Bayramı on dört Mart tarihine rastlamaktadır. Aslında bu Daltulum, yani on dört Mart Rumi yılbaşı da sayılmaktadır.
Evet.
Ondan ötürü insanlar bizim Prizren'de Maraş'ın üstündeki küçücük bir bayıra çıkar. Orada bir güzel bir mesire yeri vardır. İnsanlar yıllarca, yüzyıl, yüzyıllarca oraya on dört Mart'ta çıkıp baharın gelişini kutlamaktadırlar.
Evet.
Ki onun ayrı özellikleri vardır ve daha derinliklerine girmek istemiyorum.
Evet.
Daltulum'dan sonra az önce değindiğim gibi üç büyük bayramlardan biri Nevruz, yani Ergenekon Nevruz Bayramı'dır. Ki bu bayram yirmi bir ile yirmi, yirmi iki Mart'ı bağlayan e, günde kutlanmaktadır. Bu bahar bayramı Prizren'de, özellikle Prizren'de dediğim, bilhassa Prizren tekkelerinde ayrı bir şekilde kutlanmaktadır.
Evet. Evet.
Nevruz Bahar Bayramı'ndan sonra Kırlangıç Fırtınası adını ver, verilen, adı verilen bir bayramdır ki bu da altı gün sürer. Bu bayrama Nisan ayının ilk haftasında rastlanmaktadır. Kırlangıç Fırtınası'ndan sonra ve Nisan'ın ikinci haftasına vardığımız günlerde Ayva Baharı adı verilen bir bayram vardır ki bu bayramı da insanlar çeşitli evlerde, yani çeşitli şenliklerle kutlamaktadır. Artık baharın, doğanın daha doğrusu epey bir ısınma dönemine girmesine rastladığımız gün yirmi bir Nisan'dır. Ki bu yirmi bir Nisan'da başlayan altı gün süren Öküz Soğuğu diye anılan bir bahar bayramıdır ki buna artık son soğuklar denilmektedir.
Evet.
İşte Öküz Soğuğundan sonra bugün kutladığımız Hıdrellez Bahar Bayramı'na rastladık ve bu Mayıs, bu Bahar Bayramı bildiğimiz gibi her yıl altı Mayıs tarihinde kutlanmaktadır.
altı Mayıs'ta. Ahmet abi, isterseniz şimdi müzik arası verelim. Sonra Hıdırlez'den bahsedeceğizdir.
Ba gel bostana gel vay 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 yar yandım. Dile gel destana gel neynim neynim neynim. Dile gel destana gel neynim neynim neynim. Anan izin vermezse vay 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 yar yandım. Yalandan hastalan.